Muhammed'in ileri gidenlerine, mazlumlarına, evsizlerine Mekke'de misafirhane yapmış. Ücretsiz, yemek ücretsiz, yatak ücretsiz. İşte şu andan sonra göreceğiniz şeyler Abdülhamit Han'ın Müslümanlara açtığı hizmet. Misafirhaneler, odalar, salonlar, mescit, hamamı, her şeyi var. Ve Mekke İdare Merkezi ve telefonunuzun ışığını tutaraktan da o içerideki Osmanlı mimarilerini görebileceksiniz. Misafirhanesi, belediye binası, merkezi bina, kışlası.
Hepsi misafirhane.
Tam şurada bak. Şey, Tuğra'yı seçersen daha iyi olur bak Tuğra'yı. Yaklaşıyor mu Tuğra? Burası da giderse Mekke, Medine, Müslümanları bitiyor. Tam burası kaldı. Çöp kaldı. Hepsi kaldı. Orada cami vardı. Osmanlı Camisi beraber camiyi yıktılar. Yerine güzel bir şey yaptılar. Onlar da
Kendi.
Güzel.